Triger kayışı motorun üzerindeki en önemli parça. En önemli. Yani motoru, kalbini, beynini, her tarafı dengede tutan bir kayış. Bazı arabalarda iki tane, bazı arabalarda üç tane sabit gergi bilyası, bazı, bir tane de hareketli kurmalı bilye vardır. Bunların da cıvataları vardır. Triger fabrikaları hiçbir zaman bunların yenisini koymamıştı. Ama gel gelelim bu sene triger firmaları yavaş yavaş kutularının içine yenilerini koymaya başladılar. Bunlar çelik cıvata. ona dokuz çelik cıvata bunlar. Ne kadar da kırılmaz desek dahi yüz... Ana! Gene beni gösterdi. Evet. Dokundum odaklıyım diye. Evet ülkemin güzel insanları. Bunlar yüz bin kilometre gidince yoruluyor arkadaşlar. sekiz milim cıvata bunlar. sekiz milim. Ve artık triger setlerinin içine koymuşlar ve ülkemin güzel insanları sağlam cıvata taksın diye. Bu arada dayco triger setini kutluyorum. Hemen hemen bütün araçlarda setin içinde gergi ve sabitleme gergi cıvatalarının e, olduğunu görüyoruz. Evet ülkemin güzel insanları, yeni cıvatalarımızı taktık. Boşluğunu aldık ve bu cıvatalarımız gevşek. Şunlar. Bunlar gevşek. Trigeri tam düzenli yapabilmek için trigerin şurada bir pin var arkadaşlar. Ülkemin güzel insanları. O kanala giriyor. Şurada ok işareti var. Onu göstereyim. Ok işareti yönüne çevireceğiz. Çevirirken de şuradaki ok işareti şu çentiğin ortalayacağız. Basıyoruz ülkemin güzel insanları. Basıyoruz, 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 basıyoruz ve sıkıyoruz. Evet. Bunu sıkacağız. Bunu sıkacağız. Ayarlı tork ile. Sonra bunları sıkacağız. Ülkemin güzel insanları, triger kayışımızı takmış olacağız. Evet. Ve ondan sonra eksentriğin kitlemelerini çıkaracağız. Eksentrikte kitlemeler var. Sonra krangımızın kitlemesini çıkaracağız. Ve motor düzenli bir şekilde çalışacak.